Selda'yla Neşeli Günler'de.
Evet sevgili izleyiciler, şimdi geldik masamızın başına. Sağlığımızla ilgili her gün konular sizinle paylaşıyoruz, uzman hekimlerimizle anlatıyoruz. Genel Cerrahi Uzmanı Profesör Doktor Hakan Yanar hocamız bugün bizimle. Bugün kıl dönmesi nedenleri ve tedavi seçeneklerini konuşacağız. Toplum arasında yaygın olmakla beraber biraz üstü de kapanan, belki de tedaviden kaçınılan bir hastalık ama detaylarını, belirtilerini ve özellikle tedavideki yenilikleri konuşacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Nasılsınız görmeyeli?
Çok sağ olun, iyiyim. Covid sonrası daha iyiyiz artık yani. En son görüşmemizde sanırım Covid zamanı daha böyle e, güvenli e, maskelerle falan gelmiştik, hatırlıyorsunuz.
Evet. Doğru.
Şu an Allah'a şükür bitti o günler.
Evet.
Daha rahatız gibi diyebilirim.
Çok şükür. Bir daha yaşatmasın Allah, değil mi?
İnşallah.
Şimdi kıl dönmesini konuşacağız. Yani pilonidal sinüs, değil mi? Tıp dilinde söyleniyor ama kıl dönmesi deyince ne anlamamız lazım? Ee, kimlerde görülür?
Kıl dönmesi e, genellikle genç erişkinlerde yirminci e, ve yirmi otuz yaşlı grupta sık gördüğümüz bir hastalık grubu. Erkeklerde e, kadınlara oranla e, üç ve dört kat daha fazla gözüküyor.
Hmm.
E, daha çok oturanlarda, e, masa başı oturan, oturarak iş yapanlarda, şoförlerde, berberlerde görülen bir hastalık.
Hmm.
E, genellikle e, kılların e, en sık olarak e, bizim kaba etlerin orta kısmı dediğimiz sakrum kemiği var. Onun üzerinde e, birikmesi sonrası kıllar zamanla birikiyor ve sonra enfeksiyon geliştikten sonra da işte pilonidal sinüs hastalığına yol açıyor. E, böyle e, tekrarlaması sık bir hastalık. Toplumda da e, oldukça fazla gözüküyor. yüz binde işte yirmi beş elli kişi yapılan çalışmalarda kişide görülebilen bir hastalık.
Hı. Ee, sık dediniz ama genelde de biraz böyle idare mi ediliyor hocam? Yani bir uzmana, bir doktora gitmekte çekince ya da ne bileyim tekrarlama.
Hı hı.
Neler gözlemliyorsun?
Yerleşim yeri nedeniyle tabii doktordan çekiniyor insanlar. Bu, ta- bu tür hastalıklar hemoroid olsun, anal fissür olsun, kıl dönmesi.
Hı hı.
E, o bölgeye insanlar da meme hastalıklarına da aynı şey geçerli. E, maalesef çok geç dönemde geliyorlar. E, bunu meme kanserinde de görüyoruz. Yani, e, çok gecikmiş e, şekilde başvurabiliyorlar. E, erken dönemde e, hiçbir bulgusu olmayabiliyor. Çok küçük bir delik oluyor orada. Daha sonra zamanla biraz bu hastalık e, ilerlediği zaman akıntı başlamaya başlıyor. Daha sonraki aşamalarda iyice ilerledikten sonra da e, apselerle geliyor işte veya e, daha büyük o bölgenin e, düzeni bozulduktan sonra gecikmiş geliyor.
Hı.
Te-, tabii bunlar da tedaviyi zorlaştırmış oluyor o zaman.
Evet. Nedenleri neler hocam? Neden olur bu?
Neden? Genellikle e, bazı risk faktörleri var. E, tam bir nedeni aslında bilinmiyor.
Hı.
Doğuştan mı yoksa edinsel bir hastalık mı, sonradan mı e, ortaya çıkıyor? Bu henüz gösterilemedi ama daha çok e, edinsel olduğu son yıllarda kabul ediliyor. Ee, özellikle obezlerde, e, yani şişman e, hastalarda, erkeklerde, kıllı bir vücut yapısı olanlarda, hijyenine çok dikkat etmeyenlerde e, daha sık görülen bir hastalık.
Hı.
E, zamanla işte bu sırt bölgesinden veya o bölgedeki kılların dökülerekten e, bu kaba etlerin ortasındaki e, bölgede e, sakrum kemiğinin üzerinde birikerekten aynı vida gibi kıllar içeri doğru girmeye başlıyor ve zamanla bunlar birikiyor e, ve e, kıl dönmesi hastalığına yol açıyor. Yine aynı şekilde berberlerde de gözükebiliyor veya kuaförlerde de bu kıllar e, yine parmak uçlarında olsun, e, vücudun diğer bölgelerinde de e, gelişebiliyor. Sadece sakrum ke- e, kemiğinin veya işte bu kuyruk sokumu kemiğinin üzerinde değil, vücudun diğer bölgelerinde de kıl dönmesi az da olsa gözükebiliyor.
Hı hı.
E, bu bölgeleri de unutmamak lazım.
Evet. Berber ve kuaför dediniz ya hocam, kişinin kendi kılının dışarı çıkamaması akla geliyor kıl dönmesinde ama.
İşte bunlar e, kişi için geçerli ama ya aynı şey e, berberler için öyle değil. Başkalarının kılları kendi e, parmak aralarına girerekten orada büyümeye başlıyor. Yani dokunaklı gibi düşünün, yani başka bir dokuyu koyuyorsunuz. O kıllar oraya girdikten sonra yine orada da büyümeye devam edebiliyor ve orada enfeksiyona yol açıyor ve kıl dönmesi hastalığı ortaya çıkmış oluyor.
Evet, çok enteresan. Hmm, yani başkasının saçı ya da işte kılı <clears throat> cilde giriyor.
Hı hı. Giriyor. Orada birikebiliyor yine kıllar o bölgede. Daha sonra enfeksiyon gelişiyor.
Hmm, evet.
Aslında mekanizma aynı. Kılların birikmesi o bölgede.
Evet. Peki e, ekranda da gördük risk faktörlerinin neler olduğunu. Aşırı kilo ve obezite dedik. Kıl dönmesinde e, diğer risk faktörleri, yani şöyle böyle bir şey var.
Hı hı.
E, ne yapmamamız gerekiyor? Yani sıkmaya çalışmak ya da kendi kendine tedavi etmeye çalışmak da yine yaptıklarımız arasında.
Maalesef gördüğümüzde bunlar e, direkt eczaneye gidip ne bileyim, bir krem alıyorlar. O bölgeye kremle tedavisi olabilecek. Medikal bir tedavisi yok yani. Bunun ilaçla tedavisi yok kıl dönmesinin aslında.
Hmm.
Sadece gecikmeye yol açar ve gecikince de tedavi daha da zorlaşır. O yüzden mutlaka o bölgede bir akıntı varsa e, veya e, işte delikler gözüküyorsa bu e, sakrum kemiğinin üzerinde doktora başvurulmalı ve erkenden tedavisi, belki biraz sonra konuşacağız.
Hı hı.
Tedavisini ameliyatsız yöntemlerle de yapabiliyoruz. E, doktora başvurması gerekiyor. Hiçbir şekilde o bölgeye krem sürmemek lazım.
Evet, yani belirtileri arasında tabii mesela göremediğimiz yerler olduğu için orada e, işte ağrı, kaşıntı.
Hı hı. Aslında dört şekilde ortaya çıkabiliyor bu kıl dönmesi.
Hmm.
Ee, birincisi hiçbir bulgusu olmuyor. Farkında bile değil bir e, kişi. E, sadece o bölgede küçük bir delik olabiliyor. İkincisinde böyle ara ara akıntı, e, anüs bölgesine doğru da bu akıntı geldiği için e, böyle e, kaşıntı olabiliyor anüsün etrafında. E, bunun dışında hastalık biraz daha ilerlerse oradaki deliklerin sayısı artmaya başlıyor, çukurların. E, enfeksiyon olursa o bölge kızarıklık e, ve şişlik de bize geliyor. Ateş çıkmaya başlıyor hastanın. Bu zaman işte pilonidal e, sinüsün apsesi diyoruz.
Hmm.
Kıl dönmesi apsesi. Bu acil ameliyat endikasyonu olmuş oluyor. E, bir de dördüncü grupta da <clears throat> bu hastalık daha ilerlerse bu sefer e, sayılar artıyor. O bölgenin anatomisi bozulmaya başlıyor. Veya rekürens, tekrar etmiş bir hastalıkta bize geliyorsa, daha önce ameliyat olmuş hasta rekürensle geliyor. Bunlar birazcık daha komplike, daha tedavisi zor bir kıl dönmesi hastalığı olmuş oluyor.
Evet. Peki o zaman geldi kişi size.
Ee, ve bunun tanısını koydunuz. Ee, yıllar öncesinde ben de hatırlıyorum tabii. Orada böyle işte oyma şeklinde bir de değişik anılar oluyor, birbiriyle insanlar paylaşıyor.
Tabii.
Bu sefer iyice korkular oluşuyor.
Hı hı.
Eskiden nasıldı, şimdi nasıl tedaviler var?
Tamamen değişti artık.
Hmm.
Ee, günümüzde e, kıl dönmesi hastalığın tedavisi. Ee, işte önümüzde e, lazer var, lazer cihazları var. Ee, onun dışında bir kere istersen en basitten gideyim.
Tabii.
Ee, ameliyatsız tedavi yöntemleri var bir kere. Çok erkenden yakaladıysak biz bu hastaları, e, erken bize başvurdularsa hiç bu aletlere bile e, gerek kalmadan e, mesela fenol enjeksiyonu var.
Hmm.
O bölge temizlendikten sonra içerisi tedavi ediliyor. Sıvı veya e, likit e, veya katı e, fenol dediğimiz bir madde. E, o bölge temizlendikten sonra o e, ki, e, o sinüsün içerisine yerleştiriliyor. Yalnız bunu çok dikkatli yapmak lazım. Etrafını koruyaraktan, çünkü çok e, kimyasal bir madde.
Hmm.
E, tedavi oranları da aslında bayağı bir yüksek. E, dediğim gibi erken yakalandıysa fenolle bu tedavi yapılabiliyor. Yine e, bu hiç hastane yatışı gerektirmiyor. İkincisi lazer. E, isterseniz bundan biraz göstereyim size de.
Evet, evet hocam. Bu herhalde en konforlusu mu?
İkincisi yine poliklinik şartlarında bir açabilir miyiz e, lazeri de şöyle. İsterseniz gözlük ben size e, vereyim.
Tabii.
Aç.
Gözlük niçin şey yapıyoruz biz bunu?
Şimdi lazeri e, gözlerimizi korumamız gerekiyor.
Hı hı.
E, lazer şöyle aslında çok e, günümüzde uyguladığımız e, poliklinik şartlarında hastanede yatış gerektirmeyen e, bir e, cihaz.
Gözlüklerimiz.
Gözlüklerimiz böyle.
Evet. Gözlükleri la- korumak için takıyoruz yani.
İslam açık şu an şey. La cihazın değişik modları var. Ee, burada işte biz onu bu hemoroid tedavisinde kullandığımız bir e, cihaz aslında e, lazer.
Hı hı. Hı hı. Ha öyle mi? Hemoroid.
Fistüllerde, fistüllerde de kullanıyoruz ama e, son yıllarda e, kıl dönmesinde sık kullandığımız bir cihaz. O bölgeyi öncelikle e, küret ediyoruz. Deliklerden, o pitlerden girdikten sonra küret ettiğim dediğim yani içerisini temizledikten sonra kılları bununla e, bu akıntı kötü kokuya yol açan granülasyon dokusu dediğimiz dokuyu, kötü dokuları bu fırça yardımıyla temizliyoruz.
Hı hı.
Hiçbir anestezi gerektirmiyor.
Hmm.
E, bu poliklinik şartlarında yaptığımız bir işlem.
Anestezisiz.
Evet, o bölgeyi temizledikten sonra e, lazer probumuzu içeri koyduktan sonra, e, o kistin içerisine koyduktan sonra bu lazeri e, ateşliyoruz ve de ateşledikten sonra da o bölgedeki e, duvar, o yuva e, sönmüş oluyor.
Hmm.
Ve e, hiçbir şekilde pansuman, hastanede yatış gerektirmeyen bir tedavi yöntemi.
Bir kesi yok, dikiş yok.
Kesi yok, dikiş yok, hiç dikiş alınması yok. E, aynı gün e, hastalar işe gidebilirler, tekrar e, günlük e, aktivitelerine devam edebilirler.
Hmm.
E, o yüzden çok kullandığımız.
Bu en çok tercih ettiğiniz yöntem yani hastaya göre mi değişir?
Evet ama dediğim gibi e, lazerde hastalar erken başvurması gerekiyor. Yani gecikmiş olgularda çok uygun olmuyor lazer.
Hmm.
E, bazen reküren olgularda da işte biraz sonra söyleyeceğim, böyle e, daha önceki yıllarda büyük ameliyatlar yapılmış, e, yine lokal nüksleri varsa onlarda da biz nükseden olgularda da lazeri başarıyla uygulamaya başladık.
Hmm.
E, onunla da ilgili bir çalışmamız var hatta inşallah yakında yayınlayacağız e, uluslararası dergilerde.
Evet, İnşallah.
Bayağı bir hasta sayımız oldu.
Hı hı.
E, ikincisi lazer. E, üçüncüsü de şimdi daha böyle işler biraz daha e, büyüt diyelim. E, kist duvarı çok sayıda var. Onlarda da e, o zaman işte cerrahi olarak o bölgeyi çıkartmak gerekiyor. Ama nasıl yapıyoruz? Mini sinüzektomi dediğimiz eski yıllardaki gibi kocaman büyük dikişler, e, kesiler değil. Sadece o sinüsün olduğu bölgeyi yaklaşık bir iki santimlik bir kesitten çıkarttıktan sonra e, o bölge e, bir veya iki tane dikişle kapatılıyor. Mini sinüsektomi dediğimiz bir yöntem.
E, Peki o çıkarmadan sonra doku kendi kendine yeni bir doku mu oluşturuyor? Hani böyle bir e, şeyler de var ya işte doku kaybı orada bir çukurluk vesaire.
Yok, bunda asla doku kaybı olmuyor.
Hı.
Yani mini sinüsektomi zaten e, avantajı da bu, özelliği de bu.
Hı hı.
Diren koymak çok çoğu zaman gerekmiyor ama gerekebilir de onda da. E, çok enfeksiyon yoksa diren koymadan bu işlem bitiyor. E, yine emilebilen dikişlerle yapılabilir. Dikiş alınması gerekmeyebilir onda da.
Hı hı.
E, ama yine E P S I T yöntemi var. Endoskopik, yani aynı laparoskopide gördüğümüz gibi o deliklerden girip e, endoskopi cihazlarımız var şimdi küçük. Onlarla yine iki üç milimlik girip içerisi güzelce temizleniyor. O bölge temizlendikten sonra hiçbir kıl dokusu kalmıyor. İçerisi tertemiz olduktan sonra tekrar lazerle o bölge e, içerisi e, birbirine yaklaştırılıyor ve kist kavitesi kapanmış oluyor.
Evet.
E, işler ilerledi diyelim. Artık e, baktınız ki bunlar e, fayda etmiyor veya e, edebilecek gibi görmüyorsunuz.
Hmm.
İşte bu hastaya göre karar vermek lazım bu kıl dönmesi tedavisinde. E, girdiniz, e, daha büyük bir insizyon yapmanız gerekebiliyor. E, ama onları dediğim gibi artık Z-plastiler, e, Romberg flap'ler, eski ben asistanlık yıllarını biliyorum, tamamen kocaman kocaman dikişlerle yapılırdı veya yara açık bırakılırdı tamamen orası boşaldıktan sonra.
Hmm.
Artık bunlar günümüzde hemen hemen e, sıfır diyebilirim. Yine tekrar etmiş olgularda hangi yöntemi, yöntemi uygularsanız uygulayın, yüzde yirmi otuza kadar nüks oranları var.
Hı hı.
Dünyanın her yerinde böyle bu, sadece bizde değil, ülkemizde değil.
Hmm.
Bunlarda da bu yöntemler tekrar uygulanabilir. Reküren, tekrar eden olgularda da oldukça başarı oranı yüksek. Her zaman mutlaka büyük ameliyattan kaçınıyoruz. Hep küçük minimal girişimlerle E, E P S I T dediğimiz yöntem, işte mini sinüzektomi, mikro, mikrosinüzektomi dediğimiz veya lazer yöntemleriyle bu tedavisinin tedavisi, e, hastalığın tedavisi başarıyla yapılabilmekte.
Hı hı. Evet, e, hemoroid tedavisinde de kullanıyoruz bu lazeri dediniz.
Hı hı.
E, zaten artık o, o anlamda da büyük konfor hasta için. E, keşke her hasta uygun olsa ama hastaya göre de seçim yapıyorsunuz.
Tabii. Söyledim ki bizde ne yazık ki işte bir utanma duygusu oluyor bu bölgenin hastalıklarında.
Evet, erken teşhis.
Ya bunu aşmak gerek. Erken teşhis her konuda, bu kanserde de olsun, e, kıl dönmesinde de olsun her zaman çok faydalı e, ve doktorun, cerrahların ve her branşta diyeyim, e, hekimin işini kolaylaştıran e, bir yöntem.
Hı hı.
E, işte bu kolon kanserinde de öyle. İşte polipken yakalarsanız ameliyata bile gerek kalmadan e, tedavi yapılmış oluyor. Bunda da yine ameliyat yapmadan, hiçbir kesi uygulamadan, pansumansız, e, işte Kontrolsüz, yatışsız ayaktan kıl dönmesinin erken dönemde e, tedavisini sağlamış olabiliyorsunuz.
Evet. Hı hı. Yatay Yatışsız. Evet. İzleyicimizin soruları var hocam, size hemen yöneltelim.
Tabii ki.
T V dörde gönderebilirsiniz sorularınızı sevgili izleyiciler. Geldi sorumuz. Yaklaşık üç yıl önce kıl dönmesi ameliyatı oldum. Bu sabah kıl dönmesinin eski yerine yakın bir yerde şişlik fark ettim. Acaba kıl dönmesi tekrarlamış olabilir mi?
Olabilir. Yine aynı bölgede demin söylediğim gibi nüks oranı ilk beş yıl içerisinde yüzde on otuz arası değişiyor değişik yayınlarda.
Hmm.
Ee, yine bu hemen bir genel cerrahi uzmanı gözükürse e, nüks olabilir. E, yine lazerle falan tedavi edilebilir gibi gözüküyor.
Evet, evet. Gerçekten o çok daha kolay olabilir bir öncekine göre.
Hı.
Devam edelim sorularla. Ee, aslında toplumda çok yaygın olan ama birazcık da utanılan bir konu. Benim bacaklarımda kıl dönmesi var. Sivilce gibi çıkıyor, ağrı ve şişlik oluyor. Onu iğne yardımıyla çıkartıyorum. Bu durumu ileride du- durum sakıncalı olur mu?
Tabii iğneler steril olmadığı için sıkıntılı olabilir yani e, steril iğne değil.
Hmm.
E, bu folikülit dediğimiz kıl e, kökü iltihapları oluyor, folikülitler.
Hı hı.
Onu kıl dönmesinden ayırmak lazım aslında. E, bayanların bacağında, koltuk altında bunlarla hani karışabiliyor. E, bir de hidradenit dediğimiz bir hastalık var. Bu ter bezlerinin iltihabı. O da biraz koltuk altında daha fazla oluyor veya kasıklarda. Onlarla e, karıştırmamak lazım. O yüzden mutlaka bir hekim görsün. Bir de steril olmayan aletlerle e, bu işler yapılırsa enfeksiyon riski yüksek olabilir. E, bu zaman e, sorun yaşayabilir hastamız.
Evet, aslında dediğiniz gibi ikisi farklı şeyler. Bizim görünen yerlerimizde mesela, değil mi? O epilasyon sonrası olan.
Onlar folikülit gibi, evet. Hı hı.
Hı hı.
Onunla karıştırmamak gerek.
Evet. Bir soru daha varmış hocam size, onu da alalım. Evet, vücudumda ara ara çıban çıkıyor. Bunun kıl dönmesi olduğunu nasıl anlarım? Belirtileri aynı mı?
Çıban birçok e, hastalıkta olabilir. Bunu e, mesela diyabetiklerde değişik has, e, dermatoloji uzmanlarının görmesi gereken e, bazı çıbanlar var.
Hmm.
Nedir yani? Başka bir hastalığın eşlik ettiği bir yara olabilir bunlar. O yüzden öncelikle dermatoloji uzmanının görmesi e, bu hastaya uygun olacak.
Hı hı. Evet. Peki T V dört Instagram adresine gönderebilirsiniz sorularınızı sevgili izleyiciler. Bu arada birden fazla, aha, bir sorumuz daha varmış, alalım. Çocuğumun bacağında şişlik ve kızarıklık var, acaba kıl dönmesi olabilir mi? Yani kaç yaşlarına kadar iner görülme yaşı?
Şimdi bacaktaki yani küçük yani genç yaşlarda görüyoruz yani e, püberte dönemindekilerde de görülebiliyor.
Öyle mi?
İşte on beş yaşından sonra on üç yaşından sonra da bu iş, e, kıl dönmesi gözükebilir.
Hmm.
Yalnız bacaktaki şişlik ve kızarıklık varsa e, daha başka şeyler akla geliyor. Hani kıl dönmesinden ziyade hem kızarıklık hem şişlik varsa e, başka bir e, işte erizipel dediğimiz değişik hastalıklar var. E, onu ben öncelikle cilt doktoru görsün derim. Kıl dönmesi o bölgede pek e, beklenmez yani çocukta.
Hmm. Evet. Peki hocam birden fazla tekrarlarsa, bazen iki, bazen üç, bazen dört, sizin tecrübelerinizde neler kim bilir gördünüz ama e, neden çok fazla tekrarlar? Aynı bölge çok iyi temizlenmediği için mi ya da böyle bir yatkınlık mı var?
Hı hı. Bir kere hijyen çok önemli burada.
Hmm.
Kilo çok önemli. Ee, ve e, yani her gün duşunu alıp o bölgenin Tüylerden arındırılması gerekiyor bir kere. Eğer e, kıllı bir vücut yapısı varsa. Bunlar o bölgeye yine epilasyon yaptırabilirler. Hani jiletle o bölgeyi tıraş edebilmek birazcık zor. Kalıcı epilasyon yöntemleri faydalı olabiliyor. E, o bölge kıllardan uzak durduğu zaman nüks oranı da azalmış oluyor.
Hı hı.
E, onlar yapılabilir. E, yine söylediğim gibi e, çok fazla oturmak, hareketsiz kalmak. Ha bir de dar elbise giymek mesela. Çok e, sıkı e, elbise giymemek lazım.
Hmm.
Onlar da kıllara bası yaparaktan e, nüksü veya işte kıl dönmesi oluşmasına sebep olabiliyor. E, artık bu tarz e, hasta olan belki bir beden büyük e, iç çamaşırı giymeleri daha uygun olabilir.
Hı hı. Evet, erkeklerde de şimdi böyle daracık pantolonlar moda.
Evet, evet.
Demek ki özellikle böyle bir şikayet yaşandıysa, tedavi edildiyse te- tekrarlamaması açısından.
Slim fit. Hı hı hı.
Nasıl korunabiliriz hocam? Ee, genç, yaşlı, erkek, kadın, herkes.
Genç yaşta koruma yöntemleri yine e, o bölgenin hijyeni, ısrarla vurguluyoruz bunu. E, yukarıdan e, düşen, sırtından gelen kıllar, hatta bununla ilgili tekstil bile, elbiselerdeki e, o tekstil yapıları, tüyler bile aşağı doğru girip o bölgede birikebiliyor, içeri doğru gidebiliyor.
Hmm. Hmm.
E, onlara da dikkat etmek gerekiyor. E, iç çamaşırlarının hijyeni çok önemli. E, yine kiloları varsa kiloyu versinler. E, şoförlerin yapabileceği çok fazla bir şey yok. Uzun yol şoförleri sürekli oturdukları için belki pozisyonlarını değiştirebilirler.
Hı hı.
Ara ara böyle mola verip e, onlara dikkat ederekten e, bu hastalığın oluşmasının önüne geç, geçmeye çalışabilirler.
Hijyen. Evet.
Ee, yine berberler sık sık ellerini yıkasınlar. Çünkü berber nadir de olsa görüyoruz yani ellerinde falan, e, parmak aralarında olsun, e, göbeklerinde, onların da böyle çok da dayandıkları için bazen karın duvarında bile olduğunu biz gördük yani göbek çevresinde berberlerin.
Hmm. Ya
Hmm, ya onlara dikkat etsinler, mutlaka e, duşlarını alsınlar her gün.
dikkat etmeleri lazım. Evet. E, lazerle tedaviden sonra ameliyat diyemiyorum çünkü ameliyattan başka bir şey değil mi?
Hı hı. Değil, doğru. Hı hı.
E, nelere dikkat edecek? Hasta hemen mi evine gidiyor?
Lazer e, çok konforlu. E, birçok hasta anestezi istemiyor. Demin söylediğim gibi ama bazen çok çok hasta diyor ki ben o bölgeme dokunulmasını bile istemem. O zaman hafif bir sedasyon verip hani e, günübirlik yatış yapılabilir belki ama çoğu hasta ayaktan e, bu e, tedaviyi tolere edebiliyor.
Hı hı.
E, avantajı hiçbir şekilde orada dikiş olmuyor. Duşunu ertesi gün sabah alabilir hasta. E, pansuman yaptırmasına gerek yok. E, kendisi sadece oraya birkaç kere basıyla e, yani birikme, sıvı birikmesinin önüne geçebilir.
Hmm.
Onun dışında gündelik hayatına hemen devam edebiliyor hastalar. Çok konforlu yani lazer.
Hmm, evet. Kendi kendine geçer mi son olarak onu da sorayım hocam.
Asla kendi kendine geçen bir hastalık değil. Ee, bir kere daha söylüyorum.
Hmm.
O bölgeye sakın krem falan sürmesinler. İlaç, kremle falan tedavisi olan bir hastalık değil kıl dönmesi. Ee, ne yazık ki böyle e, yara kremleri var.
Hı hı.
Eczanelerde satılıyor. Ee, hemen onu alıp düzeleceğini falan düşünüyorlar ama bu apse oluşacaksa o apseyi ilerletmiş oluyor. Bazen kara merhem sürenler oluyor. O kara merhem de o ne yazık ki o çok o, o çok daha tehlikeli.
Ya evet, bitkisel tedavilerden de çok medet umuluyor.
O cildi iyice bozuyor o cilt yapısını kara merhem. Patlamayı sağlıyor apsenin ama o cildi bozduğu için e, bizim işimizi biraz daha zorlaştırıyor. Daha küçük bir e, işlemle yapılacak tedavi e, günler alıyor. Hastanın yatması gerekebiliyor. Antibiyotik tedavileri gerekebiliyor.
E, işler zorlaşıyor. O yüzden e, mutlaka bir genel cerrahi uzmanına başvurmasını ben öneririm.
Evet. Evet. Aktarları çok severiz, başımızın tacı, ama aktarlara çok gidilip böyle e, şey yapılabiliyor. İşte otlar, bir şeyler, ne bileyim kan, sarı kantaron yağı süreni duyduk.
Hı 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 hı.
Yani çok fazla öyle bitkiselden medet umuluyor. Hiçbir şey sürmesinler. Buradan onu da vurgulayalım.
Alternatif tıp demeyelim yani, öyle bir şey olamaz.
Hı.
Tıbbın alternatif değil de belki destekleyici şeyler, yardımcı yöntemler olabilir ama e, bunlar da artık ispatlanmış genel <laughs> cerrahi üniversitelerde bunların tedavileri e, yıllarca bakılıyor, çalışmalar yapılıyor.
Hı. Yardımcı. Hı.
Yani biz hep kanıtlanmış şeyleri uygulamaya çalışıyoruz gündelik hayatımızda. Hani kanıtı olmayan bir tedavi yöntemini uygulamak e, çok uygun olmaz.
Hı.
Ben de üniversite öğretim üyesiyim.
Aha.
Yani literatürü de takip ediyoruz. Hangisinin başarı oranı daha yüksekse dünyada yapılmış çalışmalarda biz ülkemizde de olsun onları yapıyoruz. Kendi çalışmalarımızı yapıyoruz. Biz de onları değişik kongrelerde gidip sunuyoruz dünyanın her ülkesinde. Başarı oranlarımıza bakıyoruz. Onların kaç, bizim kaç. En uygun yöntem hangisi ise hastalarımıza her hastalıkta onu uygulamaya çalışıyoruz.
Evet. Peki yine sorusu var izleyicimizin size hocam. Evet, gelsin sorumuz. Diyor ki izleyicimiz, kıl dönmesini tetikleyen faktörler var mı? Cilt üzerine sürdüğümüz bitkisel kremler zarar verir mi? Aslında az önce söyledik.
Demin söyledik aslında e, faktörler, o bölgenin hijyeni, demin söyledik, bunların hepsi aslında var.
Hı hı. Tüylerden arındırılması.
Arındırması, o bölgeyi temiz tutmaya çalışacaklar.
Evet.
Yani hem tüysüz olacak hem e, terlemenin önüne geçsin. Çok terleyenlerde de çok fazla görülen bir hastalık. E, o bölgeyi bir an önce e, terleri e, gitmesi için duşunu alması lazım.
Hmm.
Kıllardan uzaklaştırsınlar, e, önüne geçsinler hastalığın.
Evet. Ee, çok ciddi hastalıklara da zemin hazırlar mı hocam? Hani tedavi edilmezse.
Kansere yol açmaz.
Hı hı.
Ee, ama e, o bölgenin anatomisinin bozulmasını istemiyorlarsa, güzel bir poposu olsun istiyorsa, yani bunu mutlaka e, erken dönemde apse yapmadan e, önüne geçmek lazım.
Hmm.
Apse yaparsa iş bir kere daha ameliyat gerekebiliyor. Önce apse çünkü boşaltılıyor, drene ediliyor.
Hmm.
Sonra o bölgede yine e, kalan bir rezidü bir şey varsa bir kere daha ameliyat gerekebiliyor. O yüzden apse olmadan e, kıl dönmesinin bir kere tedavisinin yapılması e, daha uygun olacak. E, o aşamaya getirmeden bence doktora başvursunlar.
Evet. Erken tedavi yine önemli.
Hı hı.
Peki devam edelim sorularla. Bırakmıyoruz sizi. Soruları var izleyicilerimizin hocam.
Yo, çok güzel. E, zevkle.
Evet. Kıl dönmesi olan kişi banyo yaparken nelere dikkat etmeli?
Banyo yaparken o bölgenin işte e, temizlemesini e, artık o duş jelleriyle olsun e, e, o bölgeyi güzelce temizlemeli.
Hmm.
Hiçbir remant, e, arkada bir e, kıl kalmamasına e, kalmayacak şekilde o bölgenin temizliğini sağlaması gerekiyor.
Hı hı. Evet, devam edelim o zaman. Bir tane daha vardı galiba. T V dörde gönderebilirsiniz sorularınızı sevgili izleyiciler. Kıl dönmesi ameliyatı sonrası oturma konusunda problem yaşanır mı?
Güzel soru bu. En güzel sorulardan bir tanesi.
Evet.
Şimdi e, lazer olsun, e, diğer e, mini sinüzektomi olsun. O yöntemlerde çok önemli değil. Yani bunlar veya fenol uygulamasından sonra e, oturmasında bir sıkıntı yok hastaların ama Eski yöntemlerde işte flap falan uygulandıysa hastaların işte en azından e, birkaç gün, birkaç belki de hafta diyeyim size dik doksan dereceli oturmasını istemiyoruz hastaların.
Hmm.
Çünkü dikişlerde ayrışma olabilir.
Hmm.
Onlar mümkün olduğunca böyle kaykılarak geriye doğru, yani televizyon izlerken durmasını veya gece yatarken işte yan yatmasını e, istiyoruz.
Ya da yan mı? Hmm.
E, ama asla işte doksan derece oturmada e, o bölgeyi e, gerginlik artacağı için dikişlerde e, çok uygun olmayacaktır. Ama dediğim gibi diğer ameliyatsız tedavi yöntemleri uygulandıysa istediğini yapabilir, sporunu yapabilir. Hemen ertesi gün istediği her şeyi yapabilir hastalar.
Evet, aslında ne kadar güzel. Peki hasta şunu diyor mu hocam? Yok hocam, ben lazer istemiyorum. Sanki hani şey inanışı var ya, lazer tam e, çözmüyor. Siz orayı açın güzelce, bir şey kalmasın, temizleyin. Böyle e, yine e, tercihte de bulunabiliyorlar herhalde hastalar.
Hiç öyle bir hastam olmadı.
<laughs> Demek ki
<laughs> Ama olabilir yani dediğiniz gibi hani her türlü şey var. Tabii e, bir kere güven.
ya da lazer yapın illa hocam mesela, ama uygun değil.
Tabii ona, o öyle oluyor. Lazerle olacağım diye gelen mutlaka oluyor. Ama bakıyoruz ki uygun değil hastaya.
Ha,
Lazere uygun değil.
işe yaramaz diyorsun.
Tekrarlama olasılığının yüzde yetmiş seksen olacağı hastada lazer uygulamanın hiçbir anlamı yok. Ee, o zaman da hastaya biz bunu söylüyoruz ama yani yüzde çok çok e, yani nüks oranı fazla olacak bir hastada lazer uygularsak boşuna para vermiş olacak hasta.
Hmm.
Bir kere daha ameliyat olması gerekecek. Zaman, iş güç kaybı.
Hı hı.
Ee, o yüzden hastayla güzelce konuşup demin söylediğimiz gibi e, hastalık yok, hasta var. Ona göre e, kişiye özel tedavi yöntemini uygulamamız gerekiyor.
Evet. Peki bir iki sorumuz daha varmış. Bakalım ne diyor izleyicilerimiz, kıl dönmesini konuşuyoruz. Gelsin sorumuz. Ee, her hemoroidi olan kişi lazerle tedavi olabilir mi?
Hemoroide geçtik şimdi. Ee, isterseniz bahsedeyim.
Evet, zaten hazırda tabii ki bahsedin, cihaz onlarda da kullanıldığı için.
Zamanımız varsa tamam. Cihazımız da var. Ee, şimdi biz e, lazeri evre dörtte çok tercih etmiyoruz. Evre dörtte veya tromboze olmuş bir dış hemoroid.
Hmm.
Onda yine lazerin yeri yok. Evre birde yine yeri yok. Medikal yöntemlerle. Lazerin en çok uygun olduğu yöntem iki ve üçüncü derece hemoroidler. İsterseniz kısaca söyleyeyim.
Hı hı.
Evre birde sadece kanamayla geliyor. Evre ikide e, dışkılama esnasında hemoroidler dışarı çıkıyor. Kendiliğinden giriyor. Evre üçte dışarı çıkıyor ancak parmak yardımıyla hasta hemoroidlerini içeri itebiliyor. İşte bu iki evrede ise hastalar yapılabiliyor. Evre dörtte çok nadir yani lazerin uygulaması. Ee, pek tercih ettiğimiz yöntem değil çünkü bunlar dışarıda elle değilseniz içeri doğru gitmiyor.
Hmm.
Ee, o bölgeyi e, lazerle tedavi edebilmek güç.
Hmm.
Çok çok seçilmiş olgularda evre dörtte e, lazer uyguladığımız hasta olabilir.
Hı hı. Yine hastalık yok, hasta var oluyor.
iki ve üç, evet.
Evet, ikinci ve üçüncü evrede. Tamam, bir soru daha. O zaman hemoroidden de birazcık konuşmuş olduk. Gelsin sorumuz. Ee, hemoroid tedavisinde ameliyatın riski var mı? Ya her ameliyatın var dersiniz, evet.
Hemoroidin riski var. Öncelikle bir kere doğru tanıyı koymak gerekiyor. Bu hasta hemoroid mi, değil mi? Yandaş başka hastalık var mı? Altta yatan başka bir hastalığı var mı? Bunların bir kere tanısını koymak gerekiyor. Tabii ki e, hemoroid ameliyatının e, kanama gibi, darlık gibi e, komplikasyonları var. E, bu yüzden e, günümüzde hemoroidlerde de artık böyle gruplaşmaya başladık. Cerrahide de işte kimi arkadaşımız obezite cerrahisiyle uğraşıyor, kimisi hepatobiliyer dediğimiz karaciğer safra yolları.
Hmm.
E, yani herkesin e, uğraştığı bir bölüm olmaya başladı. Bu işte sık e, uğraşan kişilerin yapacağı bir ameliyat olursa komplikasyon riskleri de aza inmiş oluyor.
Hmm.
E, demin dediğim gibi kanama, darlık gibi e, komplikasyon, enfeksiyon olabiliyor o bölgelerde.
Evet.
İşte daha sonra fissür olabilir. İyileşme süreci birazcık zor olabiliyor. E, bir ha, Amerika'da kongrede dinlemiştim, hiç unutmayayım. Hastanızı hemoroid ameliyatı yaptıysanız mümkünse bir, has-, bir ay diyor hastayı görmeyin. Ama bu eski klasik yöntemlerde, kesili ameliyatlardan sonra.
Hmm. Evet.
Neden? Çünkü ağrılı olabiliyor o, o yöntemler. Hasta çünkü çok sürekli böyle ağrı bir aydan sonra ama hiç hatırlamıyorum.
Hmm.
Bir ay sonra hasta iyileşmiş olarak geliyor. Mümkünse görmem ama öyle bir şey mümkün değil yani orada hani.
Evet. Evet. Kontrol oluyor vesaire.
Evet, evet.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok keyifliydi. Yeni teknolojiler, yeni tedavi yöntemleri çok kolaylaştırıyor gerçekten.
Çok sağ olun.
Hem sizin işinizi hem hastaların, bizlerin işini.
Tabii ki. Hı hı.
Çok sağ olun.
İyi yayınlar, çok teşekkürler.
Teşekkürler. Evet, Genel Cerrahi Uzmanı Profesör Doktor Hakan Yanar bilgilendirdi bizleri.